1911'den bu yana denizlerde hakimiyet göstermiş, nice zaferlere ve başarılara imza atmış Türk Deniz Kuvvetleri'nin rüya projesi olan TF-2000 gerçeğe dönüşüyor. Öncelikle son 25 yılda değeri daha da artan hava savunma kabiliyetine sahip gemiler, gerek ülke sınırlarını deniz üzerinden korumak, gerek ise deniz kuvvetlerine ait filoların hava savunma faaliyetlerini gerçekleştirmek adına mühim önem arz etmektedir. Bu bağlamda Amerikan Deniz Kuvvetleri filolarını Arleigh Burke sınıfı gemiler ile korurken, Çin Deniz Kuvvetleri Type 052D destroyerleri ile filolarını korumaktadırlar. Kurulan deniz filolarının bölgesel hava savunma görevini üstlenen bu gemiler sahip oldukları teknolojiyle istenildiği takdirde su altı ve üstü taarruz gerçekleştirebilmekte ya da başka gemileri koruyabilmektedirler. Türk Deniz Kuvvetleri'nin gelecek vizyonunda yer alan tcg Anadolu ve TCG Trakya gibi gemiler yalnız başına göreve gönderilmeyecek olup gemiyi hedef almış hava soluyan hedefler için mutlaka hava savunma gemileri tarafından koruma altına alınmaları gerekmektedir. Bu görev için ise şu anda envanterimizde 8 adet Gabya sınıfı fırkateynimiz mevcuttur. Ancak ne yazık ki Gabya sınıfı fırkateynlerimiz oldukça yaşlıdır. Daha önce Amerikan Deniz Kuvvetleri'ne hizmet veren gemilerimiz yapılan iyileştirme ve modernizeler ile şu an Türk Deniz Kuvvetleri'ne hizmet vermektedir. Genel olarak 1981 yılında denize indirilen gemiler Amerikan Deniz Kuvvetleri'ne hizmet verdikten sonra bize 1995'li yıllardan sonra teslim edilmeye başlanmış olup Gabya sınıfı fırkateynlerimizin en sonuncusu TCG Göksu 2003 yılının Nisan ayında envanterimize dahil olmuştur. TF-2000'in gelişim hikayesinden kısaca bahsedecek olursak, projenin bilgi istek dosyası 1996 yılında teslim edilmiş, ihale çağrı dosyası ise 1998 yılında yayınlanmıştır. Dosyada 6 adet fırkateyn için 5 milyar dolar kaynak ayrılması planlanmış ve ilk geminin ise 2004 yılında hizmete dahil edilmesi amaçlanmıştır. Ancak 1999 yılında yaşanan Gölcük depremi ve hemen akabinde yaşanan ekonomik kriz bu projenin durdurulmasına neden olmuştur. 2007 yılında oluşan ihtiyaçlardan ötürü projenin tekrar başlatılmasının kararlaştırılmasıyla bilgi istek dosyası 2010 yılında tekrar yayınlanmış, ancak bu sefer sayı 6'dan 4'e düşürülmüş, kaynak olarak 3 ila 4 milyar dolar ayrılması hedeflenmiş ve 2 adedin ise isteğe bağlı olarak üretilmesi kararlaştırılmıştır. 2015 yılında fizibilite çalışmaları tamamlanan TF-2000'de değişikliğe gidilerek Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı Design Proje Ofisi tarafından tasarlanan TF-2000 Hava Savunma Harbi gemisinde ilk başta 32 adet dikey atım sistemi bulunması planlanmıştı. Bu kapsamda yapılan dizayn çalışmalarına göre gemi boy ve deplasman bakımından fırkateyn sınıfına giriyordu. Proje bu yüzden TF-2000 Hava Savunma Harbi Fırkateyni olarak adlandırılmıştı.
Ancak sonradan alınan bir karar ile gemide bulunacak olan VLS sayısının 32 adetten 64'e çıkartılması ile DPO tarafından tasarımda değişikliğe gidildi. Geminin boyu uzatıldı ve ön orta kısmı 32 adet daha VLS hücresi yerleştirildi. Ayrıca bir tane olan helikopter hangarı ikiye çıkarıldı. Bunun sonucu geminin boyu 166 metre ve deplasmanı ise 7000 ton oldu. Geminin boyundaki artış sebebiyle Deniz Kuvvetleri Komutanlığı TF-2000 Hava Savunma Harbi Fırkateyni isimlendirmesini TF-2000 Hava Savunma Muhribi olarak değiştirdi ve proje kapsamında üretilecek gemi sayısı da 4'ten 7'ye çıkarıldı. Hali hazırda Deniz Kuvvetleri'nin kullandığı 8 adet Gabya sınıfı fırkateynin yerini alması beklenen TF-2000'lerin ilki 2027 yılında Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterine girecek olup daha sonra birer yıl arayla kalan gemilerin de teslimatının yapılması planlanmaktadır. Peki bu kapsamda üretilecek olan TF-2000 muhriplerinin ya da destroyerlerinin teknik özellikleri ve üzerinde olması muhtemel silah sistemleri nelerdir? TF-2000 projesi üzerinde barındıracağı milli imkan ve kabiliyetlerle dikkat çekmektedir. 250 kilometre menzilindeki hedefe ateşlenebilen milli gemi savar füzesi Atmaca, torpido savunma füzesi Tork ve deniz kara unsurlarını 1000-1500 kilometre öteden vurabilen yerli gezgin füzesini üzerinde taşıması muhtemel olan TF-2000, bunlarla birlikte daha birçok mühimmatla teçhiz edilecektir. Ayrıca TF-2000 bünyesinde aynı anda binlerce hedefi takip ederek 3 boyutlu haritalandırma yapabilen faz dizinli radar teknolojisi Çafrat bulunacaktır. Erken uyarı ve istihbarat için gemide mutlaka bulunması gereken bu sistem aselsan, Meteksan ve TÜBİTAK ortaklığında üretilmekte ve geliştirilme çalışmaları devam etmektedir. Çok amaçlı faz dizinli radar Çafrat projesi, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacı olan TF-2000 Hava Savunma Harbi Muhribi'nin ana sensörünün milli imkanlarla geliştirilmesi amacıyla başlatılmıştır. Bu kapsamda tasarım ve geliştirme faaliyetlerine Eylül 2013'te başlanan Çafrat, çok amaçlı faz dizinli radar sistemi, çok fonksiyonlu radar, aydınlatma radarı ve dönmeyen tipte IFF anteni bileşenlerinden oluşmaktadır. Hava savunma harbi kapsamında hacim arama ve ufuk hattı arama özelliklerine sahiptir. Hassas izleme ile imha değerlendirme desteği verebilmekte, hedef izleme ve sınıflandırma yapabilmektedir. Top atış kontrol desteği sağlayan bu gelişmiş radar sistemi, hava hedefleri için son teknoloji güdümlü mermileri aydınlatma, veri bağı tesisi ve kendi mermilerini takip etme işlevlerini başarıyla yerine getirebilmektedir. Suüstü harbi kapsamında ise su üstü hedeflerinin takibini sağlayan Çafrat sistemi, hedef sınıflandırma bilgilerini gemiye sağlamakta olup, top atış kontrol ve güdümlü mermi aydınlatma yeteneklerini su üstü hedefler için de etkin bir şekilde sağlamaktadır.
Helikopter ve insansız hava araçlarına yaklaşma ve indirme desteği sağlama yeteneği olan Çafrat sistemi, bulunduğu platformlara insansız hava aracı kontrol yeteneği de kazandırmaktadır. Çafrat ile 11 Aralık 2018 tarihinde Şimşek test hedefiyle Çafrat sisteminin güdümlü mermi atışları başarıyla gerçekleştirilmiştir. TF-2000 muhriplerinin genel karakteristiklerine bakacak olursak, 166 metre uzunluğa, 21,5 metre genişliğe, 7000 ton deplasmana, 28 knot yani 52 km hıza sahip olacak olan gemiler 130 ila 150 arası gemi personeline ve bu gemi personelleri için bir adet acil müdahale kamerası, bir adet müşahede kamerası, bir adet sosyal yaşam alanı ve bir adet kondisyon salonuna sahip olacak olup en az 40 yıl görevde kalması planlanmaktadır. Peki TF-2000 muhriplerinin üzerinde ne gibi silah sistemleri yer alacak? Anti gemi ve denizaltı füzesi kapsamında üzerinde yerli ve milli atmaca füzemiz, RGM-84L Harpoon Block 2, 64 hücreli MK-41 VLS, Naval Strike Missile, 324 mm MK-32 üçlü lançer, MK-46 torpido, RUM 139 VL ASROC. Baş topu olarak Oto Melara 127 mm, seyir füzesi olarak üzerinde yerli ve milli gezgin seyir füzesi ve ayrıca son füzesinin deniz versiyonu, hava savunma füzesi olarak üzerinde dikey atış özelliği kazandırılan Hisar füzeleri, RIM 156 SM2 Blok 4, RIM 67 Standart ve RIM 164 ESSM, yakın hava savunma sistemi olarak Korkut D, RIM 116, Phalanx MK-15 Blok 1B, 25 mm aselsan Stamp ve üzerinde ek silah sistemleri olarak yerli lazer silah sistemlerimizin de bu muhriplerde yer alması kuvvetle muhtemeldir. Geçtiğimiz günlerde Amerika bu kapsamda kendi gemilerinde lazer silah sistemleri testlerine başlamıştır. Ve ayrıca TF-2000 Hava Savunma Harbi Muhribinde hassas analiz yapabilen ve hedefin teşhisini çok kısa sürede yapabilecek kütüphane imkanına sahip milli elektronik destek sistemine, geniş bir frekans aralığında karıştırma yapabilecek elektronik taarruz cihazına, lazer tespit ikaz sistemlerine, diğer silah ve sistemlerle müşterek ve koordineli olarak kullanılabilecek fonksiyonel imha sistemlerine sahip olacaktır. TF-2000 Hava Savunma Muhribi, ağ destekli harekat yaklaşımının gerektirdiği ihtiyaçlara cevap veren bütünleşik karar destek sistemleri ile taktik karar vericinin süratli ve doğru karar vermesini kolaylaştıracak milli ve yerli olarak geliştirilmiş Genesis Advent Savaş Yönetim Sistemi'ne de sahip olacaktır. Genesis Advent Savaş Yönetim Sistemi, gemi üzerindeki silah ve algılayıcılardan gelen bilgileri derleme, kıymetlendirme, silah tahsis etme konularında komuta desteği sağlama, hedef bilgilerini entegre link sistemi ile diğer platformlara aktarabilme ve bu bilgileri diğer platformlardan alabilme kabiliyetine sahiptir. Bunların haricinde TF-2000 Hava Savunma Muhribi gemisinde en az 15 ton azami kalkış ağırlığına sahip 2 adet orta yük nakliye helikopteri ile keşif ve taarruzi maksatlı sabit veya döner kanatlı 2 adet gemiye konuşlu insansız hava aracının gece gündüz iniş ve kalkış yapabileceği, konuşlanabileceği ve servis alabileceği platform ve hangar desteği ile yedek silah cephaneliği ve JP5 yakıtı ikmal imkanı mevcut olacaktır. Gemide bulunacak platform, gece ve gündüz aletli, meteorolojik şartlarda harekat yapılmasına imkan sağlayan seviye 1 ve konuşlanma alanı için servis imkanı olan sınıf 2 sertifikasyonuna sahip olacaktır. Gemide konuşlandırılacak insansız hava araçları ise faydalı yük taşınması, ses data muhaberesi rölesi olarak kullanılabilmesi, elektronik harp, tanımlanmış deniz resminin tesisi, hedef rapor olarak temas aktarımı ve benzeri maksatlarla kullanılacak silahlı ve silahsız olabilecektir. En az deniz durumu 4'e kadar iniş ve kalkış yapabilecek sistem ve teçhizlere sahip olacak ve gemide bulunacak yer ve kontrol istasyonu vasıtasıyla kontrol edilebileceklerdir. Ülkemizin denizden başlayarak hava savunmasına katkıda bulunmak, tcg Anadolu gibi gemilerimize eskortluk yaparak gemilerimizin havadan gelebilecek saldırılara karşı güvenliğini sağlamak ve son olarak ileride Akdeniz'de doğal kaynak bulmamız sonucunda arama çıkarma platformlarımızın yine havadan gelebilecek saldırılara karşı güvenliklerini sağlamak amacıyla önemli roller üstlenecek olan TF-2000 projesi deniz kuvvetlerimizin acil ihtiyaç kapsamında olup göreve başladığı günden itibaren donanmamızın gücüne güç katacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.